Onu buraya at. Niye biliyor musun? Domates organik ürün ya. Burada daha rahat parçalanır. Atın oraya.
Dikkat edin. Ya.
Dikkat et, tamam mı?
Ömer gel.
Arkadaşlar bak buraya at. Karşı köşe ver.
Yoğurdun şeyini bile almışlar.
Bir, plastik yerine cam kullanıyoruz. Plastik doğada 1000 yılda, bazı plastikler 4000 yılda parçalanırken cam tamamen doğal bir ürün olması hasebiyle hiçbir canlıya zarar vermiyor. Sadece doğaya bilinçsiz atıldığında yangınlara sebebiyet veriyor.
Lions kulüplerinin özel aktivitelerinden olan çevre aktivitemizi bugün Profilo Okulu öğrencileriyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Bize katkı veren Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri ekiplerine sonsuz teşekkür ediyoruz.
Tohumları var. Onları
Şöyle ver.